Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bugün American Truck Simulator'dayız. Biliyorsunuz ki ek California Map bulmuştum. Onu çekiyordum. Onun paylaşımlarını geliyordu. Şöyle bir iş firmamız var. Adını okuyamıyorum ama yine sanayi bölgesi. Şu şekilde kapak fotoğrafında gördüğünüz gibi karışık, yükseğe çıkacağız. Kıvrımlı toprak yolların olduğu. Şöyle de ufak bir şehirden geçeceğiz. Zaten şu tepe manzarasından şehir görünüyor. Kapak fotoğrafında dikkat ettiyseniz o ileride böyle kıvrımlı yolların ilerisinde aşağıda küçük bir şehir vardı. Burası orası. Şu toprak yolları tamamladıktan sonra şu ana yola çıkınca büyük ihtimal bitireceğiz. Çünkü <laughs> yetişmeyecek. 844 kilometrelik bir yolumuz var. Pulluk taşıyoruz. Yükümü de şöyle göstereyim sizlere. Vallahi dorse de fena. Daha uzundu vardı yanımda ama onu alamadım. Çünkü o kadar kıvrımlı yerler var ki sığmayacağız. Bundan bile zor sığacağız. Vakit kaybetmeden yolumuza geçelim o zaman. Kontağı açıp aracımızı çalıştıralım. Şöyle yanaşalım. Hoppa. Toprak yollardan devam ediyoruz. Şuradan çıkışımızı alalım. Buradan mı? Hadi gel artık. Değil işte bak. Yanıltıyordu beni oyun. ATS'de de ETS'de de bu şekilde yollar buldukça çekiyorum. Çekmeye devam ediyorum. Devamı gelecek demiştim zaten. Hop, açın kapıyı. İçerisi toprak efekti yoktu. Şöyle yol sesi olarak. Ama şu an çıkmaya başladı. Bakın titremeye, direksiyon titreşim vurmaya, zemin bildirimleri gelmeye başladı. Tek videoda gidebilmemiz mümkün değil o kadar yeri. Gerçekten yol çok uzun. İkiye böleceğiz. Kaldığımız yerden devam edip sonraki videoda işi teslim edeceğiz. Retarder kuvvetli. Gerçi yükümüz çok ağır değil. Pulluk taşıyoruz. Kuş gibi. Ama yola nasıl sığacak bakalım. Virajlar başlıyor yavaştan. Şu teker görünümüne birazcık geçelim de. Burada herhangi bir aksiyon yok. Tekerden gördüğünüz üzere çukura falan girmiyor. Sadece yol sesi geliyor şu anda.
Ama tabii ki de olan videolar da var. Yani yolları hatırlarsanız çekmiştim. Belki ilerleyen yollarda karşımıza çıkacaktır, bilmiyorum. An itibariyle burada yok yani. Kada elvas soba sopa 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 şeyler yazıyor. Uruguay. Kaliforniya'ya bağlı bu harita modunda değişik yollar mevcut. Bu şekilde toprak yollar. Allah geçtik. Şuradan geniş bir dönüş alalım. Toprak yollar var, yok değil ama kıvrımlı uçurumlu asfalt yollar da var. Çoğunlukla onlar. Ama toprak yol buldukça çekiyorum. Allah tümsekmiş ya. Anam burası da tatil yeri gibi ha. Şimdi ortada palmiyeler falan. Hani olursunuz ya böyle bir yazlığa gidersiniz. Bu ne ya, tanklar, uçak savarlar, işte yol bozuldu. Evet, tekerden görebilirsiniz. Yolun o müthiş çukurlarını, engebelerini, tümseklerini hissetmeye başladık. ATS oynayanlar Kaliforniya'yı gezdi mi? Haritayı nasıl buluyorsunuz? Küçük ama optimizasyonu felaket güzel olan bir oyun bu ATS. Yorumlarda belirtin. Ben de bir fikir sahibi olayım. Ben çok sevdim. Şuradan devam. Bakın taşlıklar da var. Yolda sadece toprak değil yani. Hatta şöyle biraz çıkmaya çalışayım. Grafik olarak duruyor şimdilik. Çıkamadık üstüne henüz ama şöyle bir çıkmayı denersem. Yok, çıkmıyor. Grafik. Evet, şimdilik grafik olarak duruyor. Ama ETS'de fena. Yolda hiçbir şey olmasa bile bir şeyleri patır kütür altını vurup sürtüp çıkabiliyoruz. Tırımız çekiyor. Çok güzel. Sıkıntı yok. Şu kameradan da gitmek istiyorum ya. Şu kamera açısından. Hoppa, çukur. İşte şöyle sağa dönüşlerde sıkıntı oluyor. Yolu görmüyorum. Ha. Sola dönüşte sıkıntı yok da sağa dönerken görmediğim için dönemiyorum. Şöyle genişten ala ala dönelim ki zaten dorse tam oturuyor. Şöyle duman efektini de görelim. Toz bulutu. Duman diyorum. Dön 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 dön. Ama yollar efsane ya. Oh, manzaraya bakın be. Uruguay demin geçtik işte, içinden geçtiğimiz yer.
Vallahi gene uçurum. Şuradan bir yuvarlandığımızı düşünsenize. Ne olur acaba? Hiç denemedim de. Kayalık. Ana aşağıda da bir yol var. Ha, geldiğimiz yol. Oralardan döne döne çıktık. Çıkmaya da devam ediyoruz. Neyse şöyle iç görünüme geçelim. Başım dönmeye başladı. Yükseklik korkusu olan için zor. Gerçi o kadar da etkilemiyor. Yalan yok ama şöyle uca doğru gidince hafiften bir şuram cız ediyor. <laughs> Ama size göstermek için gene de o açıyı alıp gösteriyorum yani. Konuşamadım. Göstermeye çalışıyorum. Saatlerimiz öğleden sonra 1.50'yi gösteriyor. Allah Allah Allah. Bu nasıl tümsekmiş böyle. Az daha şanzıman elimize alıyorduk ya. Ya bir de bu tırın yeni modeli, şanzımanları çok pahalı. Şöyle aheste aheste tırımıza zarar vermeden yol alırken dorse önemli değil. Dorse alınır. En fazla işi kaybedersin. Çekmeyeceksin mi? Ha, çekiyor. Neyse. Bakın şuradan bir manzaraya bakalım bir daha. Ay. Görmüşsünüzdür umarım. Devam. <clears throat> Karşıdaki yolları da görebiliyorsunuzdur umarım. Bakın hem aşağımızda var hem şu karşı dağda var, görmüyorum. Şurada oyukların olduğu yer dağ diye tahmin ediyorum. Yani dağda giden bir yol olduğunu gösteriyor. Bu arada çukurlar, engebeler kat kut edip de altımızı vurmasın diye ona göre bir tekeri yüksekte bırakarak geçmeye çalışıyorum. Ya böyle böyle gideceğiz işte. Ama yolların hissiyatı da çok güzel. Yani şu an gerçekten bir tırın içinde bu toprak yolda gidiyor gibiyim yani. Bunu hissettiriyor. Hani diyeceksin kaç kere tır kullandın, nereden biliyorsun? Tamam, tır kullanmadım ama büyük araç kullandım. Pick-up'tır, kamyonettir, offroad arabasıdır. Onları kullandım. Gerçekten hissiyatları birebir olmasa da yakındır diye düşünerek yorum yaptım.
Tırcı abilerimizden bizi izleyen varsa bu saydıklarıma kıyasla nasıl bir hissiyatı var ona da yorum yapabilirler. Sevinirim, mutlu olurum. Elimden geldiğince zaten cevap vermeye çalışıyorum. Ama gerçekten kullanmak isterdim şu tırları ya. Biliyorum bizim burada direksiyonda kullandığımız gibi değildir gerçeği. Daha zordur ama alışmakla alakalıdır ya. Alışınca ne zor gelir ki? Şurada biraz yavaşlayalım. Amanın bu ne? Burada bir tane terk edilmiş araba var. Manzaraya bakın ya. Geldiğimiz yolları görüyor musunuz? En aşağıda kaldı. Artık aşağısı görünmüyor. Şehir ne kadar uzaklaştık şehirden. Dur bakalım biraz şöyle geri salayım. Şehir artık net bile görünmüyor. Flu. Ama şehir içinden geçen yol bile sanki şöyle paraşütten şuradan uçuversen varıverecekmişsin gibi. Tabii ben ve paraşüt çok alakalı ikili olduk. Neyse devam. Bakın karşı tarafın bitki örtüsü, yani dağlarda bulunan kayalar ve yeşillik gerçekten bu şeyi belli ediyor. Nasıl desem, net alan derinliği. Gerçekten uzakta böyle bir dağ varmış da yeşillikleri belli oluyormuş gibi. Hani biraz flu olması gerekiyor onların. Çünkü zaten uzaktakini yakındaki gibi net göremeyiz. O yüzden gerçekçilik sağladığı için gerçekçi geliyor oyunda da. Bir hızlanıyorum, bir yavaşlıyorum. Burası çok keskin. Şöyle dönebilir miyiz? Allah! Dön. Dön. Hı. Oo. Biraz da kayıyor toprak yolu ya. ETS'de zaten fena kayıyor. Hani ıslak zemin gibi yağmur yağınca nasıl kayıyor? Onun gibi kayıyor. Bunda o kadar kaymıyor ama gene de kayıyor düz yola nazaran. Bakın kayalıkların dibinden geçiyoruz yani. Kayalıklar başladı. O kayalardan düşen kaya parçacıkları da yerlerde ama onu keşke birazcık aksiyon olarak ekleselermiş. Yine bu şekilde yol çizimi güzel olmuş. Ben beğendim. Hoşuma gitti ama değişik bir aksiyon yaratmaz mıydı? Yaratırdı. Oo, burada keskin. Lan dön. Allah Allah. Bu tır benim içimi geçire geçire bir hal oldu ya. Direksiyonu kırıyorum. Hop şöyle bir motion'lı dönüyor. Aha da yağmur başladı. Islak zemin deyip de yağmur başlaması.
Bakın o kadar yolu çıktık. 710 kilometre daha yolumuz var. 844'tü. O 140 kilometre mi geldik takriben? Bu arada direksiyonum da sert. Yalnız bu toprak yol ıslanınca geçeceği duruma geldi gibi ya. Ben mi öyle görüyorum? Bir karardı böyle. Sanki onu da eklemişler ha. Bakın yol ıslanmış gibi duruyor. Hani hafif yağmur yağınca bu tür toprak yollar bu şekilde ıslanır ya. Uç babacım uç. Uç sen direkt uç. Dönmeyeydin hiç. Vallahi biraz ben benzettim. O parlaklığı gitti. Islanmış gibi bir efekt geldi yani. Bir görüntü geldi yola. İşte aheste aheste gitmek zorundayız. Basamıyoruz ki. 140 kilometre geldik ama nasıl geldik? Döne döne çıka çıka. Mesela şuradan gaza basıp bir uçsak pat en aşağı insek 100 kilometresi gitti. Geri çık. Biz de böyle döneriz. Önceden çeviririz. Evet. Yağmurlu olunca hava offroad gibi kayıyor. Biraz offroad'a ne dersiniz? Offroad yapalım mı? Ha gayret, içim geçe geçe acayip kayıyor çünkü. Yağmur yağmaya başlayınca iyice kaygan oldu. Oo! <laughs> Kaydıra kaydıra virajlara giriyoruz. İçim acayip geçti. Oho, yanlaya yanlaya. Tabii çok yanladığımızı söyleyemem ama gene de kayıyor muyuz? Kayıyoruz. Şurada ki kayaya çarpmayalım. Vallahi fena kayıyor. Ama sürüş zevkini artırıyor mu? Hem de nasıl. Kollarım yoruldu. Dön dön dön, hayır. Kenara yaklaşma. Gaza da basınca kayıyor. Direksiyonu kırınca da kayıyor. Fren atsak kafayı döndürecek. Haydi. Yanlışlıkla elim deyince onu düzeltmek zorunda kaldım. Retarder'ı.
Kazasız belasız bir şu aksiyonu bitirebilirsek. Şimşek çakıyor bir yandan. Bir yandan sis çöktü. İyice rakım yükseldi. Offroad gibi kullanıyoruz. Offroad yarışlarındaki gibi. Oo, fren atınca fena dönüyor. Ben de gaza geldim hızlı hızlı. Hiç böyle tır kullanan görmüş müydünüz? Ben bile kullanmamıştım ha. İlk defa deniyorum şu an. Hızlan hızlan hızlan. Ama şurası keskin. Bakın oraya gelince şöyle bir fren atmayı deneyeceğim. Oldu vallahi. Fren atınca kafayı döndürüyor çünkü. Of. Yeter ya. Vallahi kollarımın şuraları gitti ya. Direksiyon da bayağı sert. Öyle böyle sert değil. Yeni profili oluşturunca onları ayarlamadım. Hala da ayarlamadım. Kaldı öyle. Acayip yani şu durumda bile şöyle bakın. Güç uygulamamıza rağmen sert dönüyor. Sertliğini ayarlamadım. Yağmur bitti, güneş açtı. İşte en sevdiğim hava. Altımızı vurmadan geçelim şöyle. Tabi deminki gibi kaymıyor. Yağmur gidince normale döndü. Uuu, şurayı yüksekte bırak. Vurma altına. Ha, güzel. Acayip titretiyor. Hoppa. Aman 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 aman. Hafif sürtmeden de bu kadar etkilenmezsin ama ya. Şöyle tak edip atsaydı ya dorseyi. Gerçi hızlıydık. Dorseyi o şekilde atacak oldu mu bizi aşağı uçurabilirdi. Dön. Gene de kayıyor. Toprak yol kayıyor. Ama bu oyunun fiziği gerçekten iyi. Oynayanlar bilir zaten. Yatırım tepkileri çok gerçekçi. Kırar kırmaz bir aksiyon vermiyor size.
Hala devam ediyoruz bu yollardan. Artık geldiğimiz yollar görünmüyor bile. Doğal olarak. Pikniğe gelmişim gibi hissettim. Böyle sabahtan çıkarsın ya piknik yapmaya, mangallık yer ararsın. Şöyle aa şuraya otursak mı? Yok. Beğenmezsin bir de. Biraz daha gidelim, belki güzel bir yer buluruz vesaire. Gerçi bunu çok yapmıyorum hayatımda. Genelde ben bildiğim yerlere giderim ama bizimkileri götürdüğümde farklılık olsun diye yapıyorum. Arada çok nadir. Hoppa. Bu yoldaki ne böyle? Ha, dal parçası gibi bir şey düşmüş oraya. Tamam, sıkıntı yok. Tam hızlanacağız diyoruz. Önümüze viraj çıkıyor. Hoplaya zıplaya dönüyor. Tırda dorsede. Hoppa. Yine bir hızlandık. Bura keskin. Alışınca felaket kullanıyorsun ama ha. Uuu. Burası bayağı keskindi, unuttum. Oo, çekmeyince de atıyor kafayı. Ya şu virajlara bakar mısınız? Gözüm şeş beş oldu be. Şurada galiba bir seyir noktası keşfedeceğiz. Evet. Çünkü simgesi vardı. Aa, ineklere bakın. İnekler otluyordu sağda. Burada bir yapı var. Ya burası böyle çok değişikmiş ya. Mekanı gördünüz.
Öğleden sonra 6:37 saat. 38 oldu. Karanlık kavuşmadan çıkabilsek bari ana yola ya. Dön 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 dön. Çok da hızlı değiliz, dön. Zaten aynadan dorseyi görüyorsunuzdur. Hop hop hop, böyle süspansiyonu gayet güzel. Helezonik bir şekilde yaylanıyor. Helezonları güzel yani. Ona bu yol nasıl bir yol böyle? Allah, çok keskinmiş ya. Ha gayret kurtardı. Biraz ağaca değdik ama neyse. Sıkıntı yok. Şuraya da dönelim. Domuz gibi böğürdü tır. Debriyajı hızlı bırakınca debriyaj balatayı sıyıracak neredeyse. Birden bırakınca birden kavrama yapıyor. Gaza da basıyoruz. Ha, bunun debriyaj kaçırıyor da olabilir. Tamam, yeni model ama kaç yüz bin kilometre olmuştur ya. Hiç kontak kapatmıyor. Çalışıyor. Artık balatanın değişim vakti gelmiştir. O yüzden kaçırıyor galiba. <laughs> Yapay zekayı yorumlarım yok mu? Tünele girdik. Böyle maden işçilerin yol yapımında açtığı, yani tünel yapmak için açtığı yerlere benziyor. Grader burada sağa çekmiş durmuş. Dön ulan, direksiyonu kıracağım şimdi neredeyse. Bakın gene kaçırdı ya. Korkutuyor. Hoba, aha da çıkıyoruz. Ana yola karanlık kavuşurken vardık. Kontağı kapatıp el frenini çekelim. 514 kilometre yolumuz kaldı. Video uzadı. Devamında tabii ki de sonraki videoda gideceğiz dedim. Bu yolu bitirip sağa çeker videoyu da bitiririz demiştim.
Lütfen arkadaşlar hala abone olmadan izliyorsunuz. Lütfen abone ol butonuna tıklayın. Twitch'te canlı yayınlarımızı kaçırmamak için Perşembe, Cuma zaten banner'da da yazıyor. Her yerde yazıyor. Mutlaka Twitch'ten de takip edin ki bildirim alın canlı yayına geçtiğimizde. Oradan chat bölümünden yazarsanız anlık okurum, cevaplarım. Videomu beğendiyseniz de like atmayı yani beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.